Merhaba sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Özel bakım için aramayı düşünürseniz WhatsApp'tan mesajla ulaşın, mutlaka dönüyorum. Şimdi günün fincanı çekiyoruz hemen. Hayırlısıyla pozitif enerjilerimizle bakalım neler anlatıyor falımız. Şöyle bolluk bereket var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bolluk bereket. Ondan sonra önünüze çıkan bazı zorluklar, bazı engeller var burada. Kısmetleriniz için engeller. Fakat bu engelleri aşacağınıza eminim. Çünkü bol kısmet var. Küçüklü büyüklü kısmetler ve bu engellerin hani etrafından dolaşabilirsiniz. Onun gibi düşünün. Bir kısmetiniz olmaz, diğeri olur. Hani ne derler? Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara hesabı. Ee, özellikle de bazı kısmetlerinizi kolay yakalarsınız. Fakat bazı kısmetleriniz için de karşınıza bazı engeller çıkabilir. E, bunları aşmak için de bazı uğraşlar verebilirsiniz. Dediğim gibi e, kimisi aşar, kimisi aşamaz büyük kısmetler için. Evet, burada e, bir de ayrıyetten şöyle söyleyeyim, yine büyük bir kısmet. Şurada e, bu kısmetinizde çok aydınlık, çok ferah, hayatta çok güzel kısmetler yakalayacağınıza eminim. E, ondan sonra ve artı şurada bir hane çıkmış, tertemiz, bahçeli bir ev, e, müstakil bir ev ve bir tane de ağaç. Yalnız ağacın dalları şöyle biraz e, eğilmiş, kurumuş, hani bir rüzgar esiyor. Bu fırtına değil. E, Bir kaos, bir fırtına değil. Sanki tatlı bir meltem eser de şöyle ağacı da e, sallandırır ya, onun gibi. E, Şu önümüzdeki zamanlarda diyeyim, sonbahar mevsimi olabilir. Çünkü ağacın yaprakları dökülmüş. Ama sizin mutlu olacağınız bir dönem. E, hanenizde mutluluk var veya hanenizde alacağınız sevinçli haberler var. Güzel gelişmeler var. Artık bu neyse sonbahar aylarında şöyle rüzgarlı tatlı bir rüzgar esiyor. Bir sevinç furyası hayatınıza girecek. Bir feraha, bir rahata çıkacaksınız rüzgarın esmesi. Evet, o yine kısmet arkadaşlar. Bakın kocaman bir balık. Kocaman bir balık olmuş burada. Harika. Ee, dediğim gibi bol kısmetleriniz var önümüzdeki günler, haftalar diyelim. Ee, çok güzel çıkmış yani, ilk defa böyle bol kısmetli bir fal görüyorum. Bakın balığın kuyruğu bile var. Aynı zamanda o kuyruk iki insanın muhabbeti. Ee, iki insan konuşup görüşüyor burada. Muhtemelen yine bir kısmetiniz için, bu balığın kuyruğu olduğu için bir kısmetinizle ilgili beraber iki kişinin vereceği bir karar var burada. Bir ortaklık. Ee, burada ya karı kocasınızdır ya ortaksınızdır.
E, iki kişi arasında ikisi de aydınlık temiz çıkmış. Vereceğiniz bir karar. Muhtemelen bu kararınızla, bu elinize geçecek kısmetle de hayatınızdaki bir sıkıntının üstesinden geleceksiniz. Sevinç yapacaksınız. Bazı rahatlara, ferahlıklara çıkışlar var. Özellikle de bu falda öyle çıkmış. Ve yine bolluk bereket. Burada e, inek memeleri çıkmış. Hayatınıza bolluk bereket girecek. Çok güzel tertemiz kapılar açılmış. E, hayatınızda daha çok bolluk, bereket ve bol kısmetler gördüm. Çoğunlukta bunlar var arkadaşlar. E, bazı şeylerde şöyle söyleyeyim. Bazı istekleriniz, e, bazı arkadaşların bazı istekleri olmamış olabilir. Şöyle biraz üzgün, biraz kederli gibi duran e, bir çift göz çıkmış. E, bir şeylere üzülmüşsünüz şöyle ama e, şöyle söyleyeyim. E, iki kişi aslında bunlar. İki kişinin yüzü fakat iki adet göz gibi duruyor. E, yani e, hayatınızda bir şeyleri şöyle düzeltmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bazı konularda sıkıntılarınız olabilir. Ama bunu iki kişi zannedersem burada birisi kesin erkek, bir diğer karşısındaki de erkek gibi zannediyorum ben bunu. İki erkek ya ortaksınızdır ya kardeşsinizdir. Ne bileyim belki baba oğulsunuzdur, belki iki arkadaşsınızdır. Burada iki erkek karşılıklı birbirini teselli ediyor ve bu ya bir işiniz gücünüz yolunda gitmemiş olabilir, bir şeyler ters gitmiş olabilir ama burada el birliğiyle çözeceksiniz bu sıkıntılarınızı ve birbirinize destek olacaksınız. Özellikle de burada erkeğin bir tanesi uzun boylu olan e, diğer kişiye e, sanki e, bir şeyleri öğrenmiş de ağzını kapatıyor. Hani tamam diyor, hani söyleme, e, hani yeterince üzüldük ya da üzüldün. E, sanki bir şeyleri ondan saklamış haberi olmasın diye de sonradan ortaya çıkmış. O da öğrenince onun da ağzını kapatıyor. Boş ver konuşma, biliyordum ama işte seni üzülmeyesin diye sana söylemedim. E, ama el birliğiyle çözeceğiz diyor. Onun ağzını kapatıyor. Burada e, demek oluyor ki bir işinizde gücünüzde bir sorun, bir sıkıntı ama bunu da halledeceksiniz umarım. Çünkü aydınlıkta, ferahta çıkmışsınız. Bazı sorunlarınızın üstesinden beraber geleceksiniz. Burada bir kişi küreğini çekiyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Sanki bir şeylere takıla takıla, önüne küçük engeller çıka çıka bir işinde gücünde ilerliyor. Küreğini çekiyor. Ee, hani küreğini çekmesi sıkıntı yaşamıyor işinde ama önüne bazı engeller çıkıyor ufak tefek. Hani nasıl diyeyim? E, denizde ilerlersiniz ama kayalık bölgelere denk gelirsiniz. Tek tük kayalar vardır. Onlar engeldir. Hani onları aşmanız gerekir sağa sola e, devam ederek e, bir şekilde ve bunu da aşacaksınız arkadaşlar. E, ondan sonra artı ya yollarınız var. Bazı yollara gidip geleceksiniz. Yollarınız genel olarak açık. E, sadece bir tanesi şurada bir yolunuz kapalı. O da bir bayan yolunuzu kapatıyor. Hani o da bir sebepten dolayı sanki diyor ki kucağında bir şey var. E, Sanki ben yaparım, ben hallederim. Hani o yola gitmene gerek yok. Ben de varım. Önünü kesen bir şekilde bir sebepten dolayı önünü kesen bir kişi. Hani ben de katkıda bulunurum ya da ben de bir şeyleri yaparım. Hani sen gitme e, gibi e, bir şeyler var burada. Yani demek ki önünüze bir engel koyacak e, bir bayan var burada. Ya eşinedir ya çocuğunadır. Bir sebepten dolayı önünü kesiyor. Diyor ki gitme. Hani e, hani aşın mı yok? Ondan sonra evin mi yok? Ya da ne bileyim veyahut da hani ben de destek olurum, çalışırım, bir şeyler yaparım gibi o tarz bir engel olma. E, başta bunu şöyle olumsuz, sıkıntılı e, belki şey görebilirsiniz ama aslında burada o sıkıntı, aslında o da sıkıntı hani yapıyor kendisine. E, diyor ki e, ben belki hani ben de zorlanabilirim, ben de belki hani sıkıntı çekerim ama burada şu an için en azından mantıklı olan bu diyor, öyle söyleyeyim. Belki umutlarınız suya düşmüş gibi hissedebilirsiniz veyahut da bazı konularda hani üzülebilirsiniz ama belki de burada hani zamanını beklemeniz gerekiyor olabilir veyahut da hani illaki çok böyle bir farklı bir konudur mesela, hani annenizdir, dediğim gibi belki eşinizdir gibi ikna etmeniz gerekebilir o kişiyi. Çünkü burada aslında bir bayrak çıkmış ve hani bir işiniz olacak, zaten önünüzde açık, o kısmetiniz hazır artık nereye gitmek istiyorsanız veyahut da hayatınızda her neye karar verdirseniz, ne istiyorsanız onun olması muhtemel, aydınlık da çıkmış. Yani biraz ısrar etseniz yolunuza gidersiniz yani, ya da verdiğiniz kararı uygularsınız, öyle söyleyeyim. Aydınlık da önünüz. E, bu hani o kişinin vereceği karara bağlı o erkeğin. Dediğim gibi ya eşidir ya oğludur. Muhtemelen de ben burada oğlu gibi görüyorum sanki. Hani belki bir okul meselesidir, belki bir iş meselesidir. E, bir konuda e, kararını vermiş ve onu hani umutsuz kalabilir. Fakat yapacak aydınlık çıkmış. Şurada bir kuş çıkmış, çok güzel, harika. Ben bunu leyleğe benzettim. Kocaman bembeyaz kanatlarını açmış uzun boyunlu bir kuş. E, ve arkasında da hemen aydınlık bir yol uzuyor. Hatta bir asaya da benziyor. Burada müjdeli haberlerinizi, sabrettiğiniz konularda sabrın sonunda selamete çıkacağınızı, sevinçli müjdeli haberlerinizi alacağınızı, leylek hem haberdir hem göçtür, belki taşınma işleriniz, belki çocuk müjdesi, belki de hayatınızda beklediğiniz bazı gelişmeler, bunun gibi olumlu sonuçlar, olumlu haberler alacağınız bazı gelişmeler ya da taşınmalarınız, belki tayinleriniz, bunun gibi durumlar olabilir ya da evle alakalı, yuva kurmakla alakalı, evlilikle alakalı veyahut da e, nasıl diyeyim, hanenizi alma, işte bir hane alma, ev alma, ev taşıma gibi şeyler de olabilir. Bu tarz e, şeylerle ilgili olumlu mevzular ve gelişmeler var hayatınızda.
Çok güzel. Şurada bir bayan çıkmış. E, elinde bir lamba, bir yoldan çıkmış geliyor. E, sanki bir hani e, elinde lamba olması aslında aydınlığın içinde, ferahın içinde. Fakat sanki bir karanlıkta yürüyor, ilerliyormuş gibi. E, elinde lamba bir şeyler arıyor ya da bir yoldan gelen bir kişi. E, ya bir misafiriniz olur ya da dediğim gibi bir şeyler arıyordur. Fakat aydınlığın içinde çıkması aradığı şeye kavuşacağını, aradığı şey her neyse bu, onu bulacağını veriyor bu bayanın. E, çok güzel aydınlık çıkmış ve hayatınızda bazı e, yükselişler var. Burada e, şöyle söyleyeyim, bir e, uçak çıkmış ama balığa da benziyor. Yani daha çok balığa benziyor ama tıpkı bir uçak gibi. E, Burada bazı yükselişler var hayatınızda ama bu yükselişler şöyle söyleyeyim, sanki oturarak çalıştığınız bir iş. Hani bir öğrenci de olabilirsiniz, bazı başarılar elde edersiniz. Hemen arkanızda bir beyaz at, hemen atın üstünde e, yelelerinin arkasından beri bir güneş e, çıkmış. Çok güzel bazı hayatınızda gelişmeler var, muratlarınızın olması var burada. Ama ağır ilerleyen süreçler veyahut da dediğim gibi oturarak çalıştığınız bazı şeyler. Burada emekleyerek ilerliyorsunuz ama e, güzel ilerliyorsunuz. Yolunuz açık, tertemiz ve hayatınızda güzel kısmetler çıkacak karşınıza. Burada dediğim gibi beyaz atın ve güneşin çıkması, arkasından hemen yükselmeye başlaması çok güzel. E, oturarak çalışan veya işte dediğim gibi öğrenci olan e, herhangi bir şeyde başarılı olup hayatınızda bazı e, muratlarınız olacak, feraha çıkacaksınız, yolunuzda ilerleyeceksiniz. Şurada bir kuş çıkmış arkadaşlar, uzun boyunlu, çok güzel. Ee, sanki bir hani tavus kuşu gibi ya da deve kuşu gibi o tarz büyük uzun kuyruklu bir kuş. Ee, deve kuşundan ziyade hani tavus kuşuna benziyor ama çok uzun boyunlu deve kuşu gibi de. Ee, demek ki burada bazı güzel kısmetlerinizden faydalanacaksınız. Bazı hızlı gelişmeler olacak hayatınızda. Belki de beklediğiniz, bir süredir beklediğiniz bazı işler, yavaş ağır giden bazı işler hızlanacak artık. Bir kişiden de alacağınız destek sayesinde şöyle ya bir destek alırsınız ya bir yönlendirme, belki bir akıl verme. Çünkü birisi eğilmiş size bir şeyler anlatıyor. Demek ki birisi size bir akıl verecek, bir yönlendirecek. Belki bir danıştığınız kişi, belki de bir büyüğünüz. Onun gibi bir gelişme var hayatınızda. İlerleyeceksiniz ve işleriniz de hızlanacak. Şöyle bir atağa geçeceksiniz hayatta. Güzel gelişmeler var. Şurada da bir kişi çıkmış arkadaşlar. üç sayısı ve elinde upuzun kocaman bir anahtar. Anahtarın diğer kısmı hani süpürge gibi, uçan süpürge gibi. Burada demek ki bir muradınız olacak. Hayatınızda yine bir bazı hızlı gelişmeler olacak. Güzel gelişmeler olacak. Bir yükseliş var hayatınızda ve bu anahtar da kısmetiniz. Artık ya bazı sorunlarınıza çözüm bulursunuz ama burada daha çok bir kısmetinizden fayda alacağınızı söyleyebilirim. Bu size açılan bir kapı. Bir niyetiniz, bir kapınız açılacak. Bir niyetiniz olacak. Burada aynı zamanda kalbinizden geçen bir şey ve bir çark, kader çarkı size kısmetinizi sunacak. Elinize anahtarınızı vermiş ve dediğim gibi anahtar da bir süpürge gibi Bir hızlı bir şekilde hayatınızda bir yükselişe geçeceksiniz. O adımlarınızı atacaksınız ve şöyle bir güzel bir ortama giriyorsunuz aynı zamanda. Bazı başarıları sağlayacaksınız ve elde edeceğiniz güzel kısmetler var. Güzel ortamlara gireceksiniz. E, muhtemelen bu ya işinizle alakalı bir gelişmedir. E, belki de kendi kuracağınız bir iştir. Belki de girmek istediğiniz bir iş yeridir. Belki de işinizde yükseliştir. Mevki makam yükselişi de olabilir. Evet, çok güzel çıkmış. E, bakayım şöyle, şurada bir işaret var da nasıl diyeyim? Sanki hem bir müzik aletine benziyor. E, sanki bir e, yuvarlak şöyle ama boşlukları olan bir bayan tutmuş bunu elinde. Ee, şöyle geniş, uzun bir, uzun saplı bir müzik aleti ama çok farklı yani, e, öyle söyleyeyim. Güzel bir e, müzik aleti, bir bayan onu tutmuş ve yine bir kişi daha var oturmuş onu dinliyor, dinlemek üzere yani daha doğrusu. Bayan yeni hazırlanıyor o müzik aletini çalmak için. Demek ki hayatınızda özellikle de şöyle söyleyeyim, e, aşk hayatınızda veya genel olarak hayatınızda bir e, düzelmeler, bir renk girecek hayatınıza, bir ahenk girecek, bir denge girecek. Müzik ahenktir, dengedir arkadaşlar. E, ruh halinizin düzeleceğini, e, belki şöyle bir tatil zamanlarınızı da verir bu aynı zamanda. E, ve hayatınızda elde edeceğiniz güzel başarılar, kendinize ayıracağınız zamanlar, dediğim gibi bir ahenk, bir neşe, sevinçli günler, denge sizi bekliyor. Çok güzel. beş zamanda, beş gün olur, beş hafta olur, en geç beş ay olur ki e, sürmez bile yani, en fazla beş hafta diyeyim. Güzel günler, neşeli günler sizi bekliyor. Evet, bu şekilde. Şurada da yalnız bir ayakkabı çıkmış, onu söyleyeyim. Bir erkek ayakkabısı, bir erkekten alacağınız bir sıkıntı olabilir. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, burada birkaç kişi bu sıkıntıyla uğraşacaksınız. Muhtemelen iki kişi bir sıkıntı alacaksınız ama inşallah gelip geçici olur. Çünkü şöyle bir aydınlığın içinde bir akıp gidecek yani. Geçici süreli bir sıkıntı inşallah. Ee, fazla uzun sürmeyecek, öyle söyleyeyim. Şurada da bir köpek çıkmış, beyaz aydınlık. Yoldan gelen bir dostunuz, bir arkadaşınız, öyle birisiyle bir konuşmanız, görüşmeniz ya da bir haberleşmeniz olabilir. Güzel çıkmış. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Şurada bir erkek çıkmış. Çok böyle aslında birkaç şöyle şeyle bir erkek var. Boylu poslu endamlı diyeyim. Ve tam o dediğim büyük balığın ağzının ucunda. Balık da ona gülümsüyor aslında. Şöyle yapılı, belki de orta yaşlı bir adam. Öyle bir kişi böyle bir kısmetten, büyük bir kısmetten fayda alacak. Ve burada da yine bakın bol kısmetleriniz var. Ve hep balıklar, balıklar, balıklar çıkmış. Umarım öyle olur. Vallahi çok kısmetli çıkmış bu fal. Biraz bana da bulaşsın bu kısmetten. <laughs> Evet.
Allah herkese kısmetini nasip etsin. <clears throat> Affedersiniz. Evet, şimdi e, burada şöyle söyleyeyim. Bazı kişiler e, bir yola ya da bir şeye adım atmaya hazırlanıyor ya da bir yola gitmeye ya da bir hayatında beklediği bir e, haberin peşine. Ama burada <laughs> yani e, herkes bir anda coşuyor, ayaklanıyor. Herkes bir anda gitmek istiyor ama oraya aslında o kişi, hani muhatabı kimse onun gitmesi gerekiyor. Yani hani bir ağırlık, bir yük yapan kişiler var etrafında. Bunlar, bunları şöyle bir sakinleştirmesi gerekiyor. Yani bir yere gitmesi gerekiyorsa yani yanına taşıyabileceği kadar ağırlık alması gerekiyor bu kişinin. Yani o insanlar, o e, yanında gelmek isteyenler ya da kendisinin götürmek istedikleri ona ona şu an ağırlık yapıyor. Yani hani zamansız sanki e, ani bir haberle ya da ani bir gelişmeyle bir yola gidecek. Fakat burada <laughs> gideceği yol onu taşımıyor. Yani burada demek ki önce bir şeyleri hayatında tek halletmesi gerekiyor. Ondan sonra diğer kişileri, hani o e, sevindiği, gideceği yer, e, olay her neyse ondan sonra onlarla beraber gitmesi gerekiyor. Veyahut da hayatında, hayatınızda attığınız adımlarda taşıyamayacağınızdan fazla yük almamanız gerekiyor. Yoksa e, hayatınızda yükseliş yerine bir düşüş yaşarsınız. E, bu da size e, sürpriz olur. Zor bir gelişme olur, zorlanırsınız. Aslında iyi gidecek işlerinizde e, kötüye gider. Demek ki taşıyamayacağınızdan fazla yükü yanınıza almamanız gerekiyor ya da size engel olacak o anki insanları yanınıza almamanız, taşımamanız gerekiyor. Kendi işinizi tek başınıza kendiniz halletmeniz gerekiyor. Öyle bir durum var burada. Evet. Evet, bu fal hep kısmet kısmet olmuş. Burada bir ocak, bir ocak, bir şömine, küçük bir ocak şömine yakmaya çalışıyorsunuz. Bir, bir işinizde bir şeyleri yani tekrar böyle e, hani alevlendirmeye, yakmaya çalışıyorsunuz. Bir şeylere tekrar adım atmak, bir şeyleri tekrar başlatmak gibi. E, Ya yeni bir adım atıyorsunuzdur, ilk defa yolun başındasınızdır ya da bir şeyler zaten hani daha önce vardır da sanki e, aynı ateşi tekrar yakmak, e, yani hani küllerinden yeniden doğmak gibi bir şeyleri yeniden e, böyle başlatıyorsunuz hayatınızda. Mesela bir iş yeriniz vardır, kapatmışsınızdır. Aynı iş yerini e, bir daha açarsınız veyahut da hani farklı bir yerde tekrar denersiniz gibi, bir şeyi ikinci kez denemek gibi bir şey var burada. Ama ocağınız tütüyor yani, şöminenizi yakıyorsunuz, aydınlıkta çıkmışsınız. Öyle söyleyeyim yani bir denemeleriniz olacak hayatta. Umarım bu sefer başarı sağlayacaksınız. Etrafınız aydınlık ve insanlar var çevrenizde. Boş olmayacak yani ne iş yapıyorsanız ya da yapacaksanız boş olmayacak, bir şeyler güzel gidecek. Ama burada E, size sorun çıkaran bir kişiyi e, ya da nasıl diyeyim, daha önce belki de sorun çıkaran bir kişi oldu. E, o kişiye artık hani şey yapmamanız gerekiyor. E, hayatınızda sorunları uzaklaştırmış gibisiniz zaten kendinizden. Aynı sorunları tekrar yaşamamak için geçmişte ne hata yaptıysanız ya da kim size sıkıntı yaşattıysa o şeylere tekrar düşmemeniz gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Ee, İnşallah bu sefer ki başarısızlığınız, e, geçmişteki başarısızlığınız bu sefer tekrar etmeyecek gibi duruyor. Evet. Yani belki siz başarılısınızdır da size sorun yaşatanlar olmuş olabilir. Onun gibi bir durum var. E, o yüzden e, geçmişte yaptığınız hatalara ya da size sorun çıkaran kişilere prim vermeyin. Evet, şurada yine bir boğa çıkmış. Bolluk, bereket, maddi konularda kazançlarınızı veriyor. Güzel çıkmış. Şurada bir kuş arkadaşlar. Şöyle bakın, gagası, kafası, şöyle vücudu. E, sanki böyle sessiz, sakin, e, sanki yorgun düşmüş. Öyle yorgun gözüküyor ki sanki çok uzaktan uçmuş gelmiş de yorulmuş gibi. Demek oluyor ki çok uzaklardan e, ya da ne zamandır beklediğiniz bazı haberleri alacaksınız. Ama çok yorgun düşen bir kuş var burada. Yani haberleriniz yorgun düşmüş. Demek ki ya çok uzaktan bazı haberler alacaksınız ya da zorlanıyor, yani bir şeyler size gelmeye, bazı haberler size gelmeye zorlanıyor. Belki önünde engeller vardı. Belki aşılması zor bazı durumlar vardı. Artık bu neyse, haberler size çok zorlanıyor gelirken ama en sonu o haberleri de alacaksınız. Burada bir şelale çıkmış. Çok güzel şelale. E, hanenize doğru bir şelale akıyor. E, çok güzel, bolluk, bereket. E, fakat bu şöyle söyleyeyim, kendi imkanlarınızla yakalamanız gereken kısmetler bazı kısmetlerde. E, kendi imkanlarınızla uğraşıp almanız gereken kısmetler. E, çünkü burada şelale akıyor ama direkt hanenizin içine akmıyor. Hanenizin yanından bir kısmı geçip gidiyor. E, bir kısmı da zaten e, birileri zaten o kısmetlerden faydalanıyor. Sizin de fayda almanız için bazı kısmetlerden hayatınızda karşınıza çıkan şansları yakalamanız için şöyle bir etrafınıza da bakmanız, biraz çabalamanız gerekiyor. Şurada bir e, aslında zümrüt anka kuşu çıkmış arkadaşlar. Zümrüt anka kuşu hayatınızda sanki böyle beklediğiniz, e, zor gördüğünüz bazı dileklerinizin gerçekleşmesi demek. Bazı dilekleriniz gerçekleşecek, muratlarınız olacak. Şurada da bir at arabası çıkmış. At arabasını doldurmuş bir erkek, bir adam. Artık belki başkaları da vardır yanında ya da yoktur, bilemiyorum. Ben onu şu an tek gördüm. Bir adam eşyalarını doldurmuş at arabasına ve ilerliyor, gidiyor. Bir tayin, bir taşınma, Bir e, yükünüzü yükleyip gitmeniz var bir yola ama çok feraha çıkmışsınız, ellerinizi açmışsınız, rahat, ferah bir şekilde yolunuza ilerliyorsunuz. E, ve o gidişle sıkıntılarınızı da atmışsınız, atacaksınız yani öyle söyleyeyim. Çok güzel. E, ve burada da e, şelalede bir kişinin yüzü yansımış. Sanki sevdiğiniz bir kişi fakat ulaşılmaz gördüğünüz bir kişi ya da hep böyle aranızda bazı e, engeller olan bir kişi. Yaşadığınız bir aşk varsa burada belki de geçmişten gelen bir kişi, belki de geçmişte e, kavuşamadığınız bir kişi ama hala e, belki ya karşınıza çıkar ya e, hala belki de sizi düşünüyordur. Çünkü geçmişten gelen bir kişi hala sizi düşündüğü çıkıyor burada, bir bayan zannedersem bu. Ee, ama tam emin olamadım yani şöyle söyleyeyim. Bu gördüğüm kişi erkeğe de benziyor, bayana da benziyor. O yüzden emin olamadım. Sanki bir tülü sıyırmış da kenarından camdan dışarı bakıyormuş gibi ama bir aynadan yansıyor görüntüsü. Yani geçmişten gelen bir kişi, belki de bir dostunuz, arkadaşınız da olabilir bu. Bir aşk hikayesi değildir de çünkü hemen yanında bir beyaz köpek çıkmış küçük. Ya dostunuz, arkadaşınızdır eskiden ya sizi seven kişidir. Hala sizi düşünüyor, sizi anıyor. Belki karşılaşırsınız, belki sadece düşünüyordur, özlüyordur. Onun gibi bir durum var burada. Evet, şurada da yine bir kişi çıkmış. Ee, bazı kişilerden şöyle söyleyeyim, duyduğu bazı sözler canını sıkıyor olabilir ama hep de dinliyor. Yani hep dinliyor, dinliyor, dinliyor. Burada dinlememesi gerekiyor. Eğer hep canınızı sıkan birileri varsa, sizden menfaat sağlayan, sizin canınızı sıkan, sürekli kendini üstte tutan ama hep sahte gözyaşları döken, yani hem nalına hem mıhına derler ya, o hesap. Hem kendini güçlü gösteriyor, zeytinyağı gibi üste çıkan birisi, hem de sahte gözyaşlarıyla kendini acındırmaya da çalışıyor. Her iki türlü hem nalına hem mıhına sürekli konuşarak sizin boş yere zamanınızı alıyor, boş yere sizi hayatta oyalayan bir kişi. Herhangi bir kişi olabilir bu hayatınızda. Ondan uzak durmanız e, yani daha hayırlı olur sizin için. E, burada sizi belki de engelliyor, belki de oyalıyor. Yani bazı hayatınızda başarılar elde etmişsiniz ve daha da belki yükselmenizi istemiyor. Belki sizi kıskanıyor. Herhangi bir durum mu yani? Herhangi bir kişi olabilir. Burada hayatınız, hayatınızda sizin iyi olmanızı istemeyen, sizi kıskanan, sizin başarılarınızı kıskanan ya da daha fazla başarılı olmanızı istemeyen, yani bu tarz bir kişi. Bir de burada bir maymun çıkmış, uzun boylu şöyle bir sorunlu kişi. Hayatınızda varsa böyle sorunlu kişi, ona dikkat edin. Ya da belki bir yakınınız, belki de e, o sorunlardan kurtarılması gerekiyor. Belki psikolojik sorunlar, belki hayatında bazı alışkanlıklar, kötü alışkanlıklar. sekiz zamanda sekiz gün olur, sekiz hafta olur, e, en geç sekiz ay olur. Bu gibi bir kişiden bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden şöyle muhtemelen bir erkek, uzun boyluca, e, zayıfça bir kişi. Buna dikkat edin arkadaşlar.
E, ve şu aynı zamanda ters taraftan bir e, fil gibi çıkmış bir filin sırtına binmiş ilerliyorsunuz. Bu hayatınızda elde edeceğiniz büyük başarıları veriyor filin sırtına çıkıp ilerlemeniz. Bazı konularda hayatınızda bir şeyleri idare edeceksiniz ve bazı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bazı yükselişler. Yani şöyle söyleyeyim, bir işinizi gücünüzü çok iyi bir şekilde halledersiniz. Çok büyük başarılar veya bir şeye komuta edeceğinizi, bir yönetim, yönetici olacağınızı da veriyor bu aynı zamanda. E, ya makam yükselişi olur hayatınızda ya da hayatınızda zaten bir makamdaysanız belki kendi işiniz, belki bir şirkette, artık bu neyse, belki farklı bir alanda zaten bir yüksektesinizdir. Ama burada ön önde olduğunuzu ve bir şeylere komuta ettiğinizi veriyor bu. İlerlediğiniz yolda yalnız şöyle söyleyeyim, ne kadar güçlü de olsanız karşınıza çıkan bazı şeyleri küçük görebilirsiniz ama kimseyi küçük görmeyin. Küçük gördüğünüz şeyler, hor gördüğünüz şeylerden zarar görebilirsiniz. Belki basite indirgersiniz fakat tehlikeli ya da sorunlu, size engel olacak, size sorun çıkaracak, belki de size yani sizi en yüksekten en aşağıya indirebilecek küçük gördüğünüz şeyler hayatınızda sizi devirebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. En tepeden bakıyorsunuz, filin sırtındasınız. Fakat karşınıza çıkan küçük problemler sizin hayatınızı tepe taklak edebilir. Buna dikkat edin. Evet, böyle arkadaşlar. E, genel olarak ama çok kısmetli, bolluk, bereket içinde çıkmış. E, şurada beyaz bir kule. Hanenizde huzurunuz, rahatınız yerinde olacak İnşallah. Böyle gördüm, çok güzel. Ve şurada da bir kule çıkmış. Bunda da bazı sorunlar var ama sorunlarınızı çözmeye çalışıyorsunuz. Muhtemelen aranızda bazı sorunlardan kaynaklı bir dargınlık, bir e, tartışmalar olabilir. Bu hanenizde olabilir. E, arkasını dönen bir erkek. Bayan da onu ikna etmeye çalışıyor. Hani belki hataları oldu bayanın. E, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Yani karı koca arasındaki bir düzeltme şeyleri burada e, çabaları var. İnşallah aranızdaki sorun giderilir. Çünkü bu hani belki de düzeltilebilecek bir şey. Daha öyle çok kötü duruma gelmiş bir ilişki değil. Sadece bazı dargınlıklar, belki konuşmuyor eşiniz, belki hani e, size şey yapıyor. Fakat bunu düzeltebilirsiniz. Öyle söyleyeyim, çok güzel. Yani o kadar kötü bir durumda değil daha ilişkiniz. Yolun başındayken o ilişkinizi düzeltin. E, birbirinize fırsat verin. Yani hatalı olan varsa hatasını kabul edip düzeltmesi gerekir. Evet, böyle arkadaşlar, günün fincanı böyleydi. Hemen şuradan birkaç e, kart çekelim. Evet. Şöyle yapayım. Kökler kartı çıkıyor. Burada sağlıklı kalıplar ve erken büyüme. Yani hayatınızda her neye adım atıyorsanız, her neyle uğraşıyorsanız, bir projeniz varsa ve bu projenizin de iyi köklere sahip, temellerinin iyi olmasını istiyorsanız onunla doğru, doğru bir şekilde ilgilenmeniz gerekiyor o projenizle. Sağlıklı bir şekilde ilgilenmeniz gerekiyor. Tıpkı bir çiçeğe bakar gibi arkadaşlar. O çiçeğin neye ihtiyacı varsa onu o kadar vermemiz gerekir. İşinizle de o şekilde ilgilenip kökünü sağlamlaştırmanız gerekiyor. Evet, sis diyor.
E, belirsizlik ve e, kaybolmuş hissetmek. Hayatınızda herhangi bir konuda e, bir sisin içinde kalmış, bir şeyleri daha göremiyor, henüz bir şeyden belki bir haber alamıyor, bir şeylerin sonucunu göremiyor, emin olamıyor. Belki de o konu hakkında şu an bilgi alamıyor, haber alamıyor olabilirsiniz. Ama o belirsizlik sizi üzmesin, yormasın. Çünkü kısa sürede o sis perdesi kalkar ve her şey ortaya çıkar arkadaşlar. Sadece biraz sabırlı olun ve bekleyin. Evet, fesleğen çıkıyor. Refah, şans ve aşk diyor. Önümüzdeki günlerde sizi e, bu şekilde e, refah, şans ve aşk e, aşkla dolu günler bekliyor. Şansınız yaver gidecek. Umarım öyle olur. Çok güzel. Evet, şimdi de şuradan enerji kartlarından çekelim bakalım. Ne diyormuş? Yeniden inşa et. Tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendinizi yormayın. Yeniden başlamak için şans sizden yana diyor. Çok güzel. Evet, arkadaşlıklar. Yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşlarınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu dönem ruhunuzu canlandırmanıza yardımcı olacaktır. Yani arkadaşlarınızla hoşça vakit geçirmenizi ve yeni arkadaşlıklar edinmenizi söylüyor. Ee, her zaman hayatına insanın arkadaşlar renk katar ee, ve tabii ki yeni arkadaşlar da öyledir. Sonbahar diyor. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor diyor. Çok güzel. Evet, bugün de böyleydi arkadaşlar. Günün fincanına baktık. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlemiş olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.